Devam edelim. Bir video sorumuz daha var. Görelim.
Merhabalar hocam. Benim bir sorum olacaktı. Bundan 1,5 yıl önce babamı kaybettim. Annem sürekli babama ölün yollarda kalsın diyerekten beddua ediyordu. Annemin hiçbir suçu yokken, babamın hiçbir suçu yokken. Ve babam traktör kazası geçirip öldü. Traktörün altında kaldı.
Allah Allah.
Cenazesi 6 saat sonra bulundu. Bu annem yüzünden mi oldu? Yoksa kader mi?
Ölün yollarda kalsın diye annesi sürekli beddua ediyormuş hocam. Ve babası bir traktör kazasında vefat ediyor. Bu acaba annemin duası tuttu da ondan mı yaşandı?
Yani bakın şu hadis-i şerife bakın. Selasü davatin müstecabatin la şekke fihinne. Şu üç dua var ki bunların kabul edileceğinde şüphe yoktur. Nedir onlar? Bir, davetül mazlum. Zulme uğrayanın, haksızlığa uğrayanın yapacağı bedduadan korkmalı bir. Ve davetül misafir, misafirin duası da makbul olur. O yüzden milletimiz konuksever olmuştur, misafirperver olmuştur. Ve davetül validli veledi ve ananın babanın evladına duası. Şimdi burada hanımefendi beddua ediyor eşi için, ölün yollarda kalsın.
Evet.
Peki babanın da hiçbir taksiratı yok. Annenin kafası bozulmuş, böyle beddua ediyor kocası için. Kocası da traktörün altında kalıyor. Ha, anne beddua etti de baba o yüzden traktörün altında kaldı demeye imkan yok. Niye? Çünkü adamın bir taksiratı yok yani. Annenin kafası bozulmuş öyle söylüyor. Babamın hiçbir suçu olmadığı halde annem böyle dedi diyor. O yüzden bu ölümü ananın bedduasına bağlamak doğru değildir.
Takdiri ilahi mi diyeceğiz hocam?
Öyledir tabii. Tabii, tabii.
Takdiri ilahi. Kader tecelli etti.
Evet.
Ömrü bu kadardı ve vefat etti.
Traktör kazasıyla vefat etmiş. Kazaen vefat edenler şehit olurlar. Rabbimiz şehitlik rütbesi versin.
Amin. Peki devam edelim. WhatsApp hattımıza video sorularınızı bekliyoruz sevgili izleyenler. Üçüncü ve son şifreyi de biraz sonra paylaşırız inşallah. Bir video sorumuz daha var. Görelim.
Hayırlı sabahların olsun hocam. Ben ikinci evliliğimdir. Samsun Çarşamba'da evliyim. Özümdən böyük insanla evli ailə qurdum. Amma çox mutluyum, çox huzurluyam. Amma ben oruç tuturam. Oruç tuturam amma namaz qıla bilmirəm. Beyin başımda sözləri qalmır. Məni Allah affedərmi? Hər kəsə iyilik yapıram, amma ki namaz qılmağa istəyirəm, amma namaz qıla bilmirəm. Sözləri qalmır. Ben nə yapsam ki, ben Allah mənə affeder. Hər insanlara iyilik yapıram, bir şey iyi yapıram. Evlatlarıyla mutluyum, huzurluyum. Adım Əmanətdir. Azərbaycandan gəlib buraya evlilik yaptım. Amma namaz qılmaq istəyirəm, namazlar olmuyor hocam. Hayırlı cumalar, hayırlısı.
Hayırlı cumalar.
Sizin əllərinizdən öpürəm. Çok babam kimi seviyorum sizi.
Babam gibi seviyorum sizi diyor. Can Azerbaycan'a da selam edelim. Oruçlarımı tutuyorum ama sureler aklımda kalmadığı için, ezberim olmadığı için namaz kılmıyorum diyor. Oruç tutuyorum. Çok da iyi bir insanım. Herkese yardım etmeyi seviyorum. İyilik yapıyorum ama namazım yok.
Can Azerbaycan'a biz de Anadolu'dan, İstanbul'umuzdan selam gönderiyoruz. Hanım kardeşimiz iyi bir insandır ama böyle iyi insana bir iyilik daha yakışır. Namaz dinin direğidir. Namaz gözümün nurudur diyor sevgili Peygamberimiz. Gel Azerbaycan'da hanım kardeşimiz namaza da başlasın. Huzur duyacaktır, mutluluk duyacaktır, rahat edecektir, streslerden kurtulacaktır. Böyle güzele bu güzellikte yakışır.
Evet. Bu sureleri hocam bilmemesi, akılda tutamaması, bu konuda neler tavsiye edersiniz? Çok soru alıyoruz.
Efendim yani bir azmettikten sonra insan başarır. Yani ne bir Fatiha'yı bileceğiz. Fatiha, İhlas-ı Şerif'i bileceğiz.
Kevser suresi.
Kevser, tahiyyat.
Ettehiyyat.
Bitti ya ne kadar. Yani demek yapmak isteyince şu sözleri söyleyen kişinin kültür seviyesi ne diye bana sorsanız en az lisedir derim yani. En az lise mezunudur. Belki üniversitede var. Ne var bunu? Yani hepsini toplasan 5 satır ya eder ya etmez. Yani öyleyse bunları da öğrenmek, bize hayat veren, rızık veren, yaratan, yaşatan, yaşamamız, ölümümüz, ahirimiz, akıbetimiz, hidayetimiz, dalaletimiz, cennetimiz, cehennemimiz elinde olan Allah'a kulluk borcumuzu, şükran duygumuzu namazla ifade edeceğiz.
İnşallah. Peki yine bir video sorumuz var. Görelim.
Selamun aleyküm. Bursa'dan herkese selamlar, hayırlı cumalar.
Aleykümselam.
Hocam biz evlendiğimizden beri tıkanlı baba gibiyiz. Bütün işimiz gücümüz ters gidiyor. Rızkımız kesildi. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Sürekli böyle tersliklerle karşılaşıyoruz, sorunlarla karşılaşıyoruz. Bir yaşında çocuğumuz var, Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
Doğduğundan beri hastalıklardan kurtulamıyor.
Bize büyü vesaire olabileceğini söylediler. Bir hoca bulduk hayır duası almak için, kendimizi okutmak için tavsiye üzerine. Bizden para istendi, kurban kesilmesi gerektiğini söylediler. Gönderdik ama hala aynı şekilde mücadeleler veriyoruz. Bu konuda doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Ne yapmamız gerekir? Bize bir tavsiye verebilir misiniz lütfen? Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Şöyle yapalım hocam, bu sorunun cevabını müsaadenizle reklamlardan sonra sizden duyalım.
Tabii efendim.
Aynı zamanda üçüncü ve son şifre reklamlardan hemen sonra kısa bir ara rica ediyoruz. Evet, yeniden birlikteyiz sevgili izleyenler. CumaSohbetleri muhterem hocamız Necmettin Nursaçan'la devam ediyor. Son şifreyi paylaşacağız. Sonra reklamlardan önce sorulan bir soru vardı. O soruyla devam ederiz ama öncesinde üçüncü ve son şifreyi inşallah paylaşalım. Yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi hediyelerimiz için son şifre ekranda. El-Mucib, Ya Allah Celle Celaluhu.
Dua edenlerin duasına icabet eden Allah. Mücibü't deavattır Rabbimiz. Mücibü't deavat. Yani dualara icabet eden Allah. İkbal merhum diyor ki, Ya Rab, Ya Rab, seher vakti gönlümün sana olan yalvarış zevkini elimden alma bir. Eninde sonunda bir minare gölgesinde mezar nasip eyle.
Ya.
Müslümanların duası ile, senası ile bir ebediyet yolculuğu diye merhum İkbal böyle diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.